Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, uzun süredir video atmıyorum. Ee, çünkü yani çok sorun geçti zaten arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Ee, yani iki ay mı ne oldu? Haziran'ın ilk günlerine geldik. Yani video atmadım. Şimdi tekrar video çekiyorum. Başlatalım, evet. Şöyle arkadaşlar, e, yüzüm, dur bir dakika. E, şey. Arkadaşlar iki saattir Mobizen e, gerizekalıları, neyse ağzımı bozmayayım pardon ama video çekmeme izin vermediler. Bir video çektim, ona da olmadı. Hadi başlayalım. Kendi videoma tepki yapıyorum arkadaşlar. Bakalım bu videoya tepki yapacağım. Şimdi başlasın. Hadi. Kendi videolarımı izliyorum.
Hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte tekrar bir videodayız ama bu video tabii ki de konuşacağız bu videoda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, özel videomuz e, bugün açıklayacağım şeyleri açıklamak için açtım.
Evet.
Sıkıldım, videoya bir şeyleri açıklayayım dedim. Bu arada saçlarım böyleyse biraz futbol oynadım, terledim, o yüzden böyle saçlarım. Futbol oynarken aklıma video çekmek geldi ve video <laughs> çekeyim diye tekrardan geldim.
Evet. Geldim.
Arkadaşlar şimdi o konulara girmeyeceğim. Tabii ki de farklı bu konu, bu videoda bütün konuları yani işleyeceğiz.
Girme. Tamam, girme. Girme. İşle.
Arkadaşlar en sondaki konumuz sıkıntıya düşmüştük. Abonemiz falan kötü olmuştu falan fistan, onlarla şu an alakamız yok.
Evet. Şu an otuz sekiz aboneyiz.
İyi ki siz varsınız
Arkadaşlar şu an otuz sekiz, Allah kahretsin. Sevinçten kamera düştü. Şu an otuz sekiz aboneyiz. Ya size inanmıştım ve başardınız. Çok teşekkür ederim cidden. Ne kadar teşekkür etsem az. otuz sekiz abone olduk. Vay be.
zaten, o bana yetiyor. Arkadaşlar bu kanalımın kuruluşu tam bir yıl iki ay oldu ilk videomun. Hoş geldiniz kan videosu.
Biraz ilerletelim.
Yani ne demek istiyorum? Siz onu anlayacaksınız şimdi.
Arkadaşlar ben ilk videoma bakmak istiyorum. Bence öyle yapalım. Çünkü süre zaten süre kaydımız da çok fazla değil. Ee, arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ee, arkadaşlar Mobizen'de bir sıkıntı olduğu için e, şey yapamıyorum. Videolar. Hemen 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 arkadaşlar özür dilerim. E, Mobizen'de video durduramıyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı olmuş ama videolarım arasından en, alt, en alta gidiyorum.
Evet, hadi hadi hadi. Hadi. Can yanlış video.
Hepiniz... Ay bir dakika, olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
Bizim girişimiz neydi, hemen yapalım ya.
Ya.
Selam gençler, hoş geldiniz.
Arkadaşlar cidden bu videoyu ben bence yayınlamam ya. Ya Mobizen'de kayıt durdurma yok oldu. Ne güzel video çekecektim. Neyse ya. Ya sürenin bir dakikası gitti şimdi ya. Oh. Buldum arkadaşlar. Evet, ilk yüzüm.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün e, kanalımız on iki aboneye geldi. İlk kez suratımı gösteriyorum.
Evet, ben Cem Buğra.
Ben
Ee, bu Brawl Stars kanalım.
Bu benim Brawl Stars kanalım. Burada çeşitli oyun videolarımız gelecek.
Burada çeşitli videolar çekecek.
Sizlerle birlikte çeşitli oyunlar çekeceğiz.
Birlikte çeşitli oyunlar çekeceğiz.
Çeşitli şeyler yapacağız.
Çeşitli şeyler yapacağız.
Kanalımızda bir sürü şey olacak.
Kanalımızda bir sürü şey olacak.
Kanalımız çok gelişecek.
Kanalımız çok gelişecek.
Müttefa kanalımızı büyütecek bir video bu.
Müttefa kanalımızı geliştirecek bir video videodur bu.
Kanalımızsa hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş buldunuz.
Hoş buldunuz.
Kanalımız
Kanalımız kuruldu. Evet, bunu çok özlemiştim. Evet arkadaşlar, bu video cidden güzel oldu. Şu videoya da bakmak istiyorum. Minecraft'a da bakmak istiyorum. Ne olur ne olmaz.
Minecraft birinci bölümünü yapıyoruz. Birinci bölüm Minecraft. Bir like geldi. Şöyle.
Arkadaşlar bu videoda daha yeni uyanmıştım. Direkt kalkar kalkmaz daha kanalımı ilk kurduğum günlerde bunlar. Kanalımı kurduğumda herhalde üçüncü günü bu. Ee, kalkıp direkt video çektim. Çünkü canım çok sıkılmıştı cidden. Kalkıp e, misafirden aldığımız, ay misafir demişim.
Minecraft'a giriyoruz.
Tanıdığımızdan aldığımız bilgisayarla gidip Minecraft oynamıştım. Belki bu videoyu izlemeyenler için de ben bu videoda, pardon arkadaşlar, e, sorun var. Ben bu videoda da e, arkadaşlar e, şey dağdan düşmüştüm arkadaşlar, öyle öldüm. Güzel bir videoydu benim için. Arkadaşlar cidden telefonum arızalı ya. Yeni telefon almam lazım benim.
Adımız Y T arkadaşlar.
Bu arada bu kamerayı kurmam üç saat sürdü cidden ya.
Girdik.
Çok emek verdim bu videoya.
Tamam.
Evet.
Girelim.
Minecraft. Arkadaşlar biraz ilerleteyim videoyu. Şöyle ha.
Gel gel.
Evet bakın. Odun kırıyorum.
İkinci ağacımız. Bakalım.
Evet.
Evet. Ağacımızı kırdık. Altı.
Evet.
Şimdi birazcık da şey almam lazım. Çünkü ev, evimizin camlarını yapacağız.
Ev bile yapamadan öldüm lan.
Ve ya dur.
İlerle. İlerle. Burada eşya yapıyorum arkadaşlar. Bayağı
Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi nerede mi yapsak?
ev yapıyorum burada.
Gidiyoruz.
Domuz kesiyorum.
Olacak.
Evet.
Arkadaşlar şu anda siz bu videoyu izlerken e, iki video yayınlayacağım. Şu anda bir videom yayınlanıyor. O videoyu söylemeyeceğim sürpriz. Hmm, hemen geçelim.
Ah be, eskiden ne kadar şeymişim. Sesim bile iyi değilmiş.
Evet, evimizi buraya yapacağız.
Bakın şu an değişeyim. Vay be, bir yıl geçti. Nasıl değişmişim lan.
Şöyle
O zamanlar abonem on iki aboneydi arkadaşlar.
geçelim.
Şu an abonemiz otuz sekiz abone.
Kar aldım.
Kar. Kar.
Kar toplayayım biraz.
Kar. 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 Kar.
Canavar manavarlara, zombilerin üstüne atarım.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın burada kim var. Evet, gördüğünüz gibi gece var. Ubu. Lan. Evet.
Hemen. Benim bir şey yapmam lazım.
Evet.
Bal.
Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Belki de kayıt, kayıt bile almıyordur. Bence yeter. Ben çok kayıt aldım. Bence bilmiyorum ama arkadaşlar videonun sonuydu bu. Hadi kendinize iyi bakın. Bakın buradan şey yapıyorum. Gördünüz mü? Show.